Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Dust An Elysian Tail'ın oynanış videosu ile tekrar karşınızdayım arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz ve ben oyun içi sesleri iyice kısa çekmek istiyorum. Hatta müzik sesini hiç vermeyip normal efekt sesini vermek istiyorum ki herhangi bir şekilde sıkıntıyla karşılaşmayalım. Bu oyunu çoğu arkadaşımın sevmediğini biliyorum ama sevmeyen kadar seven arkadaşlar da mevcut. Bir seri niteliğinde başlamak değil amacım arkadaşlar. Hemen bunu belirteyim öncelikle. Bir yayıncı olarak profesyonel değilim ve oyun repertuarım çok geniş değil arkadaşlar. Sağ olun sizlerin sayesinde. Hani çoğu arkadaşım oyun hediyesinde bulunuyor. Çoğu arkadaşım gücünün yettiği ölçüde League of Legends'ta karakter veriyor. İşte Minecraft Premium hesabını oynamam için veriyor falan. Hani birlikte bir şeyler başarıyoruz arkadaşlar ve ben bu başarıya hepinizin ortak olmasını istiyorum. Elimde bulunan oyunları sizlere göstererek oyun hakkında bir fikir sahibi olun istiyorum arkadaşlar. Benim tek niyetim bu. Oyunun %33'lük kısmını bitirdim. Ve sizlere RPG modunun ne kadar baskın olduğunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviyem 19'a ulaştı. 818 cana sahibim. Ve şu şekilde itemlarımı gösterecek olursam arkadaşlar 208 atak, 127 defans. Hani Fidget benim Pixie dediğim arkadaş. Pixie'yi güçlendirdik. Şans yeteneğini arttırdık. Bayağı bir para kazandık. Hilesiz çok rahat bir şekilde para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik mapler, yeni yerler açtık. Ben bunları size göstereceğim arkadaşlar ve kurtardığımız o hani anahtarla kilitlenmiş olan elemanları da göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz bu arkadaşlar kamikazeciler arkadaşlar. Yani intihar ediyor bunlar. Sizi gördükleri zaman kendilerine uçuruyorlar, patlatıyorlar ve sizin hasar almanıza sebebiyet veriyorlar. Bu elemanlardan uzak durmak gerekiyor elbette. Böyle hızlı bir şekilde yanlarından geçerseniz sorun yok tabii ki. Ya da diğer bir seçenek Pixie ile canlarını okuyabilirsiniz. Bu arada Pixie'ye de yeni bir özellik geldi. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Pixie'nin alev topu yeteneği arkadaşlar. Pixie ile beraber sizin kombonuz bir alev topu oluşturabiliyor elbette. Hemen RPG moduna fazla ağırlık vermeden önce bakın arkadaşlar, bu elemanlara neredeyse tek atıyorum yani RPG modu gayet güzel. İyi bir şekilde ilerliyor ki intihar bombacısına yakalandık ben çene çalayım derken. Olsun, sağlık olsun, zaten o kadar fazla canımı götüremezler. Bu blueprintlerle arkadaşlar tıpkı Rust oyunundaki gibi demirciden gidip kendinize zırh yapabiliyorsunuz. Ben yine atlatabileceğimi sandım şu şekilde giderek ama atlatamadım maalesef. Bakın bunları hızlı geçmenin en güzel yolu hiç yoklarmış gibi yanlarından geçmek. Bu arada kayıt noktası canlarınızı yenileyebileceğiniz yegane noktalardan birisi. Hani oyunun birazcık da ilerleyen aşamalarına göz atın istiyorum. Çok yeni map'ler açıldı, çok yeni görevler açıldı. Ben çoğunu tamamlayamadım çünkü İngilizcem yok, anlayamadım.
Söylediğim gibi bu oyunu amacım seri mahiyetinde çekmek değil, sadece oyun hakkında sizlerin daha fazla fikir sahibi olmasını sağlayabilmek. Hani böyle elime yeni oyunlar geldikçe sizlere videosunu yayınlayayım ki sizler de oyunu almadan önce bir fikir sahibi olun arkadaşlar. Sonuçta hani hepimizde olmasa da durumu müsait olan arkadaşlar orijinal oyun kullanıyorlar. Hani gereği de budur. Durumun müsait değilse de free to play oyun oynarsın. Yine de hani oyun sektörüne katkıda bulunursun korsan oynamayarak. Korsan oynayan arkadaşlara da saygım var. Hani kendileri bilirler arkadaşlar. Eminim bir sebepleri vardır. Ama benden lütfen korsan oyun linki istemeyin. Çünkü genelde arada sırada istek geliyor. Neyse ya, bu tatsız konu aslında. Ya arkadaşlar, maddi durumunuz müsait olmasa bile dediğim gibi Steam'de free to play oyunlar var. Onu da geçtim. Herkes her oyunu oynayacak diye bir kaide yok. Ben durumum müsait olmadığından dolayı gidip Call of Duty Black Ops 2 oynamıyorum. Hani 60 dolar verip onu oynayamıyorum. Ama Counter Strike Global Offensive oynuyorum. İndirime girdiği zaman 3 dolara düştü. 3 dolar dediğiniz nedir ki abi? Her yere gidiyor. Hani yine durumunuz müsait değilse Steam'in free to play oyunları mevcut, demolar mevcut. Demoları deneyin abi. Demoları deneyin. İleride para ayırabildiğiniz zaman, ki bu oyunda yani oyuna para verilir mi kafasında olan arkadaşlar gerçekten yanlış düşünüyorlar. Demoları deneyin. Oyunlar hakkında fikir sahibi olun. Ona göre satın alacağınız oyun listesini oluşturun kafanızda. Ne bileyim yani. Korsan oynuyorsanız da arkadaşlar en azından bunu yayın yapan kanallardan istemeyin ya da oynadığınız korsan oyunun yayınını yapmayın ki sizler zor duruma düşmeyin, hem de insanların emeklerine saygı göstermiş olun. Neyse, bu konuya nereden geldik bilmiyorum da işte bir yandan da oyunun RPG moduna göz atıyorsunuz şu an. Gerçekten RPG'si çok gelişmiş bir oyun ama senaryoda işte ne kadar 19 levele gelebilsem de senaryoda ancak %33'lük bir ilerleme kat edebildim. Çünkü ben oyunun benden ne istediğini bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada yeni yeni map'ler açıldı. Ve ben çoğunda görevleri tamamladım. Bakın burada %100, burada %78 hazine sandıklarını bulamıyorum tabii bazı yerlerde. Hani bu şekilde arkadaşlar görevleri tamamlıyorsunuz. En yeni bölge burası. Bizim köyümüzün altında oluşan yeni bir mağara. Burayı pek oynayamadım ve burası da sizin eviniz arkadaşlar. Dilerseniz sizlere evi de göstereyim. Tek yerden oluşuyor ve kurtardığım elemanı da size göstermek istiyorum. Gerçekten çok şaşıracaksınız. İşte abi benim kurtardığım eleman bu. 4 anahtar verdim. 6-7 saat oynadım. 9000 altın kastım ve gele gele bana bu geldi. Bu. Şu şey var ya, gülümseyen surat.
Bu adamı kurtardık yani. Umarım bu bir şeyin sembolü değildir ya da bundan dolayı herhangi bir içerik hak talebine maruz kalmam. Maruz kalırsam videoyu silmek zorunda kalırım çünkü. Onu istemiyorum. Yani o çıktı abi. 4 tane kilit vardı, o çıktı. Ben sandıktan daha başka bir şey çıkmasını bekliyordum ama o çıktı yani. Burası arkadaşlar yeni cave, görmüş olduğunuz gibi çok yeni yaratıklar var ve bu yeni yaratıklardan çok daha fazla XP ve altın kazanabiliyorsunuz. Yani benim uğraştığım gibi 6 saat bir bölgede takılıp 9000 kasmak yerine buraya gelip yarım saat içerisinde 10.000 20.000 altın kasıp çıkabiliyorsunuz. Oyunun multiplayer olsa bence gayet çekilebilir bir oyun haline gelir. Çoğunuz beğenmese de. Yani çoğunuz beğendi aslında. Beğenmeyen arkadaşlar da oldu da. Ve abi sizden çok önemli bir şey rica ediyorum. Lütfen oyunu beğenmediğiniz zaman bana dislike atmayın. Ben size oyunu tanıtıyorum. Bana dislike atarak oyunu olan nefretinizi tatmin etmiş olmuyorsunuz ya da oyuna bir zarar vermiş olmuyorsunuz. Aksine benim moralim bozuluyor sadece. Dislike atmanın öyle kanal kapattırmak gibi bir yaptırımı da yok, haberiniz olsun. Sadece videonuz önerilen videolar arasında gözüktürülmez. Bundan dolayı da daha fazla kitleye hitap edemezsiniz. Gördüğünüz gibi 20 seviyeye ulaştık arkadaşlar. 20. seviyeye ve karakterimiz eşit orantılı olarak gelişiyor. Ben bunları kendim dağıtmadım abi. Bana kalsa atağa abanır tek atarım herkese ama ben dağıtmadım. Gördüğünüz gibi hala %33'ü görevlerini tamamlamışız. Bu haritanın galiba %59'unu tamamlamışız görevlerin ve Teosur dedi sanırım sandıklarında %37'sini tamamlamışız. 377'lik uzun bir combo yapmışız. 4000 yaratık katletmişiz. Kurtarmamız gereken elemanlardan da sadece 12'de birini kurtarabilmişiz arkadaşlar. Burada bir kayıt noktası var. Hemen gidip kaydetmek istiyorum. Kaydetmeniz çok önemli arkadaşlar. Oyun çökmese bile buradan başlamanızı sağlıyor. Tekrar hemen kaydımızı alalım. 20. seviyeye ulaştık sonuçta. Siz burada bireysel olarak kaydetmeseniz de buranın üzerinden geçtiğinizde auto save kısmına zaten bunu kaydediyor. Ekstradan bir iki kayıttan birden oynarsanız bu size yardımcı olabilir elbette. Yani büyük oranda yardımcı olacaktır. Haydi Pixie. Haşlayalım onları. Haydi kızım. Yanlış yere haşlıyorsun yavrum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar canlarını okuyoruz yani. Bu arada eşyaları toplamak için gitmek yerine böyle rüzgarla son hava bükücü olarak böyle büküp kendinize getirebiliyorsunuz o itemları. Shop requested diyor. Abi shop requested ne ya? Requested. Ya bu kadar kötü İngilizcem var mıydı benim ya? İngilizcem bu kadar mı kötü ya? Shop requested dedim ya. Neyse arkadaşlar birazcık daha devam edelim. Zaten kaydı fazla uzun tutma taraftarı değilim. Adı üzerinde tadımlık olarak gösteriyorum sizlere. Oyunun bir ilk dakikalarına göz attık. İlk zamanlarını beraber oynadık. Daha sonra şimdi de ilerleyen zamanlarını beraber oynayalım. Beraber görelim. İstediğimden dolayı çekiyorum bu videoyu.
Oyun hakkında daha fazla fikir sahibi olabilmeniz için. Söylediğim gibi arkadaşlar, kendi imkanlarım ve sizlerin desteği dahilinde elde ettiğim oyunları indirip böyle sizlere ufak ufak böyle 2-3 bölümle, çok beğenilirse 5-6 bölümle tanıtıp oyun hakkında bir fikir sahibi olmanızı arzuluyorum. Benim amacım biraz da olsun farkındalık uyandırmak. Bu arada ben bunu niye yaptım ya? Ben buraları geçmiştim zaten. Şunları bir parça pinçik edelim de. Bayağı bir item topladım arkadaşlar ya. Bayağı bir materyal topladım. O materyaller yardımıyla zaten yeni görevleri verebildim. Hiç görevlerden bir şey anlamadığımdan dolayı gidiyorum. Boyuna yeni açılan yerlerde kasaları buluyorum. Böyle gizli sandıkları buluyorum. Yaratıkları kesiyorum falan filan. Ondan sonra bir şekilde gittiğimde görevi vermiş oluyorum zaten. Bir de Grisinda mı ne bir tane kız arkadaşı var bu dövüşen elemanın. O kız arkadaşı da çok narin bir şey. Onu da gösteririm belki eğer ulaşabilirsem. Bu arada şu alttaki 3 sandık anahtarına ulaşamadım bir türlü. Şurada ne kadar çile çeksem de abi aşağı doğru inemiyorum. Eminim onun başka bir esprisi vardır. Şöyle şey yapıp aşağı inmeyi denesek. Pixie. Pixie'nin ne yıldırımı işe yarıyor ne alevi işe yarıyor arkadaşlar. Bu arada bu şey kendi kendini patlatacak. Bizim yanımızdayken patlatmasını istemiyorum. Bakın tepede patladı işte. Alt kata tekrar giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi buranın zindanlarını biraz temizleyelim. Şu an için en yüksek experience ve para veren yer burası. Gördüğünüz bu golemi kendi zırhından dolayı kesemiyorsunuz. Bunu bloklayıp sersemletmeniz gerekiyor. Nasıl? Aynen bu şekilde blokladığı zaman gidip 2000-2000 çakıp elemanı indirebiliyorsunuz. Eleman normalde hani pamuk şeker gibi bir şey. Kendini size sert göstermeye çalışıyor. Hani derler ya, benim babam pamuk şeker gibi adam da kendini sert gösterir diye. Aynı o şekilde. Hani o kalkanı indirdiğinde gerçekten çok pamuk şeker gibi bir insan yani. İnsan diyorum, yaratık, böyle iki çakıyorsun ölüyor. Şöyle bu yaratıkları da indirelim. Zindanın sonuna geldikten sonra arkadaşlar bölümü sonlandıracağım. Umarım sizler için keyifli bir bölüm olmuş ve oyun hakkında daha fazla bilgi edinebilmişsinizdir. Genel bir RPG oyunu gibi göz attık. Yani oyunun RPG'si aslında tam tadında arkadaşlar. Yani senaryoya da önem veriyor. Ama ve lakin İngilizce bilmediğimden dolayı ben senaryoyu takip edemiyorum ve bu takipsizlikten kaynaklanan problemden dolayı da sadece oyun benim için kes biç çık oyununa dönüşüyor. Ki bu da pek tatlı bir şey değil yani. Kes biç çık, hani ne bileyim çatış çık gibi konularda bir oyun isteseydim eğer, yani oyun oynamak istesem Counter Strike Global Offensive ya da diğer çatışma oyunlarını oynarım. Misal Battlefield 4, ne bileyim bu tarz çatışma oyunları. Onlarda herhangi bir şekilde senaryoya yer verilmiyor bildiğiniz gibi.
Senaryosu varsa da bilmiyorum yani kaç kişi o tarz oyunlarda senaryoyu ciddiye alır. Düşünsene abi, Counter Strike Global Offensive'in bir senaryosu olabilir mi? Hani o amaç basittir. Karşı tarafı yen. Terörist takımında oynuyorsan eğer bombayı yerleştir. Anti terörist timinde oynuyorsan eğer o bombayı etkisiz hale getir. Olay bu yani, karşı takımı yen. Başka bir ben şeyi olduğunu görmedim şahsen. Senaryosu. Ama bu oyunda senaryo var arkadaşlar ve senaryoyu bilmediğim için işte tek düze zevk alıyorum oyundan. Bu da pek tat verici bir durum değil. Tamam abi, bizim şuradan üste mi çıkmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl çıkacağız oraya? Bu arada eleman bir süre döndükten sonra kırmızılaşıyor böyle. Bayağı bir kırmızılaşıyor hatta. Rengi soluyor. Şimdi alt katta bir şey yokmuş anladığım kadarıyla. Üstten devam edeceğiz arkadaşlar. Alttaki yaratıkları da temizlemiş olduk bu vesileyle. Şimdi de sıra üsttekilerde. Onların da canını okuyalım. Temizleyelim onları. Aa, Pixie. Canım hayrola? Ne oldu? Alev toplarını biraz geç verdin. Arada bir Pixie bozulabiliyor. Tutukluk yapıyor. Buradan aşağı mı ineceğiz? Buradan aşağısı sandık. Buradan aşağısı da sandık. Peki buradan alta bir geçiş yok mu herhangi bir şekilde? Yanlardan geçiş olması gerekiyor ama. Tekrar mı üste çıkacağız ya o kadar yolu? Aa, ben burayı oynadım halbuki daha önce. Neden bulamadım ki ben buranın geçiş noktasını? En son yer bura olamaz. Eminim buranın ayrı bir geçiş noktası vardır. Ama ben göremiyorumdur. Hadi birazcık hızlı hareket edelim. Çünkü ben sıkılmaya başladım ve sizlerin de sıkılmaya başladığını hissediyor gibiyim. Çünkü yani video belirli bir süreden sonra sıkacak elbet. Evet evet, geçiş bura. Evet evet. Neyse. Evet, elemanları değil yalnız. Alamanları da yaktık. Alaman, ya şimdi yanlış anlaşılacak abi ya. Yanlış telaffuz ettim, onunla dalga geçiyorum. Oba. Tap kip bap. O nedir abi? Tap kip bap. Ne geldi? Sushi geldi. 140 el. Sushi mi lan bu? Sushi'ye benziyor diye şey yaptım. Elma var da hiç yemedim ki öyle. Var yani, varlığı da yokluğu da bir var gibi duruyor ama hiç kullanmadım yani elmayı. Elmayı nasıl kullanabilirim ki abi? Emellerim için elmayı kullandım. Sonra da bir kenara attım falan. Aa, buranın üst katı varmış. Aa, abi üst katına ilk kez geçiş yapıyorum biliyor musunuz? Gerçekten sizlerle beraber keşfediyoruz bu üst katı. Çünkü haritada gözükmüyordu farkındaysanız zaten. O halde hemen bir şu yan kısma gidelim. Eminim o yan kısımda başka bir yere bağlantı vardır ya da gizli sandık vardır. Hemen burada bir kayıt almak istiyorum ben. Zaten sanırım buradan ilerlediğimiz zaman da görevde de ilerlemiş olacağız. Evet, yine Pambık Şeker abimiz geldi. Bu pambık şekere karşı bir blok yapmamız gerekiyor abi. Nedense blok yapamıyorum. Hadi vur. Vur. Abi ben bunu niye bloklayamıyorum ya? Yak Pixie. Pixie acıma. Pixie. Pixie açtı onu.
Haşla Pixie. Haşla Pixie. Abi Pixie'nin gücü yetmiyor ya buna. Gel gel gel. Kayıt noktasının orada savaşalım. Beni sen kesersin, bekle. Oh be nihayet ya. Pambık şeker kılıklı. Pamuk şeker de işte böyle kalkanını tuttuğunda çekilmez bir hal alıyor adam ya. Şunları da şey yapalım. Yak Pixie onları. Pixie. Oğlum bak arada bozuluyorsun, değiştiririm ha. Şimdi buradan ilerisinde bir geçiş var. Orası kesin. O konuda hemfikiriz. Peki. Buradan ilerisindeki geçişe nasıl ulaşacağız abi? Şu an biz gitgide üste çıkıyoruz. Sanırım bu yolu izlemem gerekiyordu. O üste geçişleri falan öğrenemedim hala. Var, bağlantısı vardı abi. O bağlantıyı nasıl kuruyoruz, nasıl yapıyoruz hala öğrenemedim ya. Yine aynı noktaya yönlendirdi bizi. Yani amacım karşı tarafa gitmekti ama yine bu tarafa gitmek zorunda kaldım. Bakalım. Öteki tarafa açamadık. Sağlık olsun. Zaten öteki tarafa gitseydik eğer tekrar aynı bölgeye oynayıp şu büyük yaratığı pamuk şekeri tekrar geçmemiz gerekiyordu. İyi ki pamuk şekeri tekrar geçmek zorunda kalmadık. Evet, birazcık temkinli ilerlemekte fayda var. Yine pamuk şeker lan. Bu pamuk şekerin hatta master yapmışı. Oo, bayağı para geldi. Gördüğünüz gibi hani 15-20 dakikadır oynuyoruz yaklaşık. Oyunda 36.000 yani 2000 para kastık ya. Şöyle hemen bir ESC'ye basıp kaydı kontrol edeyim. Kayıttayız ve 16 dakikadır oynuyormuşuz oyunumuzu. Bu arada ben felaket derecede kaşınmaya başladım ya. Niye kaşınıyorsam. Gözüm kaşınıyor böyle, yanağım kaşınıyor, burnum kaşınıyor. Pirelendim mi lan? Pek zannetmiyorum ya. Abi şimdi bunlardan damage yedik. Ne oldu damage yedik de? Pixie haşla. Pixie haşla Pixie. Tap the Chaloton Good. Yeni bir item gelmiş anladığım kadarıyla. Bu ne abi? Yeni gelmemiş. 4 tane birden gelmiş. 120 veriyor. Tamam ya, benim item listem zaten gayet iyi. Taşıma kapasitesi denen bir şey yok çünkü oyunda. Şimdi bayrağa ilerlemem gerekiyor görevi tamamlamam için. Bunların yıldırım şokunu yediğiniz zaman arkadaşlar bundan Pixie etkileniyor. Ve Pixie büyü yapamaz hale geliyor. Pixie'nin etkilenmemesi için o uçan yaratıkların büyüsünü yememeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bu arada bayrağa ulaşmam gerekiyor ama üstte bir yerde de gizli sandık olabilir. Bakayım bir gizli sandığa ulaşmaya çalışacağım ama beceremezsem de mecburen bayrak noktasına doğru geçiş yapacağım. Oo evet, burada gizli bir geçiş var arkadaşlar. Hemen şuraya sıçrayalım. Burada bir gizli sandık olmasa da üst kata çıktık şu an an itibariyle. Üst kattan da devam edebiliyoruz o bayrak noktasına. Umarım aşağı inişi falan vardır. Gizli sandıkları bir türlü bulamıyorum ama olsun. Hemen şurada bir kayıt alalım arkadaşlar müsaadenizle. Hoppa.
Şimdi yeni bir senaryo gereği bir şey öğreneceğiz. Evet, biz bu adamı kovalıyorduk en son. No go away. Beni takip etme mi diyor. Aa, korktu, iki tane çam fıstığı bıraktı.
There he goes.
Tamam diyor. Pixie diyor çam fıstıklarını takip edeceğiz diyor. Kılıç da diyor ki takip et, arada kır kır ye diyor. Abi bunlar ne? Yakarım hepinizi. Tamam, buradan lav damlıyor. Bunlardan lav damlıyor. O patlayacak. Patla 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 patla. Oha. Moruk o zaman ben şöyle geçerim ya, ne uğraşacağım. Birader ne uğraşacaksın ya? Oho, mayın tarlasına mı girdik hacı, ne yaptın ya? Aba. İngilizceyi ne güzel telaffuz ettim değil mi? Hacı şey diyor, Pixie dedi ki abi dedi bu eleman dedi çam fıstığı düşürüyor dedi.
I'm here to serve.
Gidelim çam fıstığını geri verelim dedi. Kılıç da dedi ki dürüst adamsın, yakışır sana dedi. Pixie haklı dedi. Git dedi ver dedi. Biz de ona gidiyoruz işte. Daha nasıl saçmalayabilirim ona bakıyorum da. Bizim zırhımız iyi lan. 50 mi 40 mı ne zırh var bizde, defans var. Peki yeni yüzükler. Oo, 2 atak, 4 defans, 3 item drop, artı luck. Oo süper abi. Al ikisini de. Bunları giyeriz artık. Anahtar. Ya abi param var, al anahtarı da bas al ya. Parayı bas al. Item almayacağım zaten. Item'ım yeterince var.
Your transaction.
Ben de teşekkür ederim dostum. Sağ ol, eyvallah. Hemen şimdi itemlerimizi değiştirelim. Bu bölüm biraz uzun olacak gibi. Çünkü zaten oynayasım da geldi yahu. Envantörden. Envantör. Şunu aldık değil mi abi? Evet, bu bundan daha iyi. Bak 3x item drop var. Tamamdır. Tekrar envantöre gel. Buraya da bunu tak. Tamamdır. Başka ne almıştık abi? Kolye namına bir şey almamışız anladığım kadarıyla. Zırhımız zaten iyi. 15 zırh 2 defans. Tamam, zırhımız zaten güzel. Item case 6 tane key'imiz var. İyiyiz ya, iyiyiz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunları da, fazlalıkları da satalım bu shop'tan. Buy modu abi. Şunu kullanıyorum. Bunu kullanıyorum ama bunu kullanmıyorum. Bunu at gitsin. Burada bunu kullanmıyorum. At. Bu neymiş? 25 defans 4 luck mu? O ben bunu kullanırım lan. Bunu sat. Ötekini kullanacağım. Şunu sat. Bunu sat. Buradan satabileceğim bir şey yok. Buradan da satabileceğim bir şey yok. Eyvallah. Eyvallah.
Your transaction.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostum. Sağ olasın. Şimdi zırhımızı da bir giyelim abi. Hoba! Süper. Süper var ya. Şu an olağanüstüyüz abi. Gayet güçlüyüz. Benim bu oyunu hemen kaydetmem lazım. Ani bir durumda bunların, bu yaptığım emeklerin kaybolmasını istemiyorum. Sizler pek <laughs> sevmeseniz de ben severek oynuyorum arkadaşlar. Ve aba düşer misin aşağı?
Ben severek oynuyorum arkadaşlar ve bu kadar emeğimin boşa gitmesini istemiyorum. Hemen şurada kayıt edelim. Hala senaryoda ilerleyememişiz. İşin kötü yanı bu arkadaşlar ya. Oba kaç şuradan. Hala bir yaratıklarla falan savaşa denk gelmedik diyecektim ki şom ağzımı tam zamanında açmışım. Yardık attık abi elemanları. Buradan gitmeyeceğiz çünkü buradan diğer tarafa gidiyor ama şunları da gelmişken parçalayacağım canım. Hazır item dropluk şey aldık. Silah aldık yani. Item drop arttıran yüzük aldık 2 tane. Bu item drop olayını değerlendirelim yani. Güzel item düşürelim. Abav. <clears throat> Yine pambık şeker abi ya.
There he is! Look, he's in trouble!
Ya bir şey olmaz, bunu keseriz.
Ah! Leave me alone!
Beni yalnız bırakın.
Picking on little ones, huh? You will.
Aha.
Wary of the...
Aha. Tamam git kes diyor. Ona la. Ona la. Ona lan. Pixie. Pixie. Pixie onun ağzına tüküreceğim Pixie. Sen kim bok? Ha pardon. Kimsin lan sen? Oğlum sen kimsin? Sen kim? Sen kimsin sen? Zübükler. Kardeş bana neden sorun çıkartıyorsun? Bak hayda.
And there he goes again.
Bu çocuk sorunlu. Gerçekten sorunlu ya. Haklısın Pixie. Evladım olsa eldivenle severim ya. Yeni bir yer keşfettik abi. Oo koyunlar, keçiler, meğler falan filan böyle. Güzel güzel. Mood Pot'u keşfetmişiz arkadaşlar ve burası bu tanımlayamadığım elemanların diyarı.
I didn't think those monsters were smart enough.
Monster. Hayır, canavara benzemiyorlar, haklısın.
I'm certain they...
Evet. Hemen gidip oyunumu kaydetmek istiyorum çünkü karnım acıktı. Ve bölüm haddinden fazla uzun sürdü. Abi lütfen kısa kesebilir misin? Ha orada. Anne.
Your father's done.
I'm sorry.
Ne oldu? Anne sorry mama.
Goodness.
Özür dilerim anne. Anne onlar geldi. Kaşığı kafanıza geçirdiğim gibi pekmezinizi akıtırım. Biz dost canlısıyız falan. Ya bir susun artık ha. Hadi ne olur bir kayıt noktası verin bana. Abi yeter vallahi kusacağım, yeter hadi. Aha evi bize verdiler. Gir abi eve.
He's sleeping peacefully. Let's leave him alone.
Uyu, onu yalnız bırakalım diyor. İyi gidelim hadi. Abla bir kayıt noktası yok mu burada? Bundan görev alınıyor. Kayıt kayıt. Kayıt noktası. Kaydetmek istiyorum. Abi kaydedeceğim. Abi kaydedeceğim. Kayıt. Kaydetmek istiyorum. İlginç görünüşlü arkadaşlar. Kaydedecek bir yer yok mu ya?
Abi burası güzel bir yere çıkmıyor. Benim hemen kaydedecek bir yere ihtiyacım var. Oyunumu kaydetmek istiyorum. Arkadaşlar dilerseniz bölümü burada sonlandıralım. Sonra ben kaydedeyim. Nasıl olsa. Aa, burayı patlatabiliriz ya. Ben bunu sonsuza kadar sürdürebilirim de. Burayı bir şeyle patlatıp açmamız lazım. Neyse. Arkadaşlar ben bölümü burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yüksek ihtimal bu izlediğiniz Dust An Elysian Tail'ın son bölümü olur. Bundan sonra yüksek ihtimal devam etmem. Çünkü sizlere aktarmak istediğimi, aktarmam gerekenleri aktardım. Görmüş olduğunuz gibi güzel, eğlenceli, tadımlık bir oyundu. Kanalımıza konuk ettik. Hepinize teşekkür ediyorum. Esen kalın arkadaşlar.